Merhaba arkadaşlar. E, G T A Türk nokta com'dan ben Ferhat. Bugün bir diğer görev olan The Minisub görevini yapacağız. <clears throat> Oyunu yüzde yüz bitirmek için arkadaşlar, bu görevi yapmak için gemiye dokunmadan ee, bu zımbırtıyı kaçırmanız gerekiyor ve şey yapmadan. Onun için şöyle bir elinize silah alıyorsunuz, yan tarafa gidip tarıyorsunuz. İpleri kopuyor. Sonra hoppala suya. Suya atlıyoruz, gidiyoruz, alıyoruz. Zaten yüzde yüz bitirmek için, e, yapmanız gereken şey gemiye binmemek ve belli bir süre zarfında tamamlamak. sekiz buçuk dakikaydı yanlış hatırlamıyorsam. Ayrıca bu da oyunda bize bu zımbırtıyı kullandıran ilk, e, görevlerden birisi sanırsam.
Floyd, I've got that submarine we talked about. You gotta help me store it for a few days.
Deniz altını görebiliyorsunuz. Sol üst tarafta, e, submarine'i
Floyd, don't go quiet on me or I'll come around and, and I'll, well, we both know what I'm talking about.
işte nasıl kullanacağınızı gösteriyor. Karaya basarsanız yükselirsiniz, aşağı X'e basarsanız alçalırsınız falan diye.
Um, bring it around the Pier four hundred at the Western Docks.
Ah, vurdum ya.
On my way.
Look, I'll have a truck to bring you around the warehouse.
Su altında kaza yaptım.
What's this?
Ee, güzel bunu kullanması.
The Union man doing an honest day's work?
Oyunun altındaki, e, maddeleri görüyoruz.
There's nothing honest about this, sir. This is a dishonest day's work, if ever I seen one.
Oyunun altını gezebiliyoruz kolayca, tüp sıkıntısı olmadan, ama elbette bunun da dalabileceği bir derinlik var.
Hey, we're not hurting anyone.
But no one except whoever owns that submarine and the, and the mercenary folks on the freighter.
Belli bir derinlikten fazlasına daldığınızda, yanlış hatırlamıyorsam üç yüz veya dört yüz metre civarıydı.
Do some research on Merryweather Security Consulting, friend.
Belki biraz daha fazla olabilir.
They'd be on trial for human rights offenses if the U S government didn't protect all its contractors from any kind of suit, military or civilian.
Ee, adama basınçtan dolayı canı gitmeye başlıyordu. Kol tutuyor falan filan. Öyle bir hikayeler vardı sanırım.
They're immune from prosecution, and they behave like they are.
Online'da su altına biraz daha aksiyon koyulabilir miydi bilmiyorum.
Murdering, stealing, high on power guns and anabolic steroids.
Çünkü online'da bildiğiniz üzere hayvanlar yok.
Lucky bastards.
Bunu, e, aldın mı, su altına indin mi, hani,
I don't know about that stuff.
Oh, you're right.
e, bir aktivite yok ya da eğlendirecek bir şey.
You don't. Merryweather are employed by the richest, greediest scum on the planet to shit on the poorest and the neediest.
Örneğin bir balıklar mesela, köpek balığı olsa hani su altına insen, incelesen falan, ama online'da onlar olmadığı için
So we are going to enjoy shitting on them.
Oh, great. I look forward to that.
bunun amacı biraz
Okay, well that's more like it.
yetersiz kalıyor. Ama şöyle bir şey de var, yine çarptım bu arada. Şöyle bir şey de var elbette. Şimdi adamlar G T A dörtten sonra yeni bir su altı yapmışlar. Hatta hadi su altını gezin diye, o kadar su altını gezin diye alın size bir de küçük denizaltı yaptık demişler. Daha önce G T A'da denizaltı kullandık mı? Kullanmadık. Bence bu güzel bir detay olmuş.
Bunu da e, bir sonraki görevlerde yapacağımız olan hırsızlık için çalıyoruz bunu. Ayrıca e, o görev için biliyorsunuz her görev için iki birden fazla seçeneğimiz oluyor. Bunun dışında bir tane daha e, şeyimiz olacak. Her görev için zaten öncesindeki görevlerde hazırlık yapıyorsunuz. İşte şunu al, bunu getir, bunu çal, şunu yap, bunu giy, bunu bırak, bilmem ne gibisinden. Bu da o görevlerden bir tanesi. Bize Wade yardım ediyor bu görevde. Kendisi limanda bekliyor. Biz bunu götürdüğümüzde e, görüyorsunuz oradaki halkaya götüreceğiz bunu. Götürdükten sonra sıra yüklememize yardım edecek. Oradan yükleyeceğiz ve limanda bir yere saklayacağız. Evet. Biraz yavaş oluyor sadece. Onun dışında bir sıkıntısı yok gibi. Su altı da çok aslına bakarsanız olması gerektiği gibi. Tabi de insanı boğuyor. Göremiyorum hiçbir şeyi. Panikliyorum ben.
Floyd, you there?
Uh, yes, sir. I'm on the crane. The surface, and I'll bring you shoreside.
All right.
Floyd. Ne oluyor ya? Şimdi bizi kaldırıyorlar. Gemiye yükleyecekler. Kayaya yükleyecekler. Gemi neredeydi ya? Ha, pardon gemi diyorum. Şey, tıra yükleyeceğiz. Evet.
Oh, what are you doing? It's done. Let's go.
Ne yapıyorsun?
Let's go.
Bitti bu. Hadi hadi hadi.
Is that sub covered properly?
It'll be fine if we just get there.
Are you being short with me?
No, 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 sir. I, I'm certainly not being short. It, I'm just not used to this kind of pressure.
If you turn a crew onto a score, you gotta be ready for the heat that comes with it.
Arkadaşlar bu Floyd'muş. Floyd bize yardım ediyormuş.
I didn't turn anyone on to anything. You threatened and cajoled and tricked me.
You don't want to cut? Just walk away.
I can't walk away. You're robbing my workplace and running the show from my home.
Eğer pay istemiyorsan bundan ağlayıp durma diyor. Çek git diyor.
Deborah's home.
Ben gidemem diyor. Siz benim evimde duruyorsunuz falan filan diyor.
No cut for you, no cut for Deborah.
O da ev senin değil Debra'nın diyor. Sana da para vermiyorum Debra'ya da diyor.
Drive it under there.
Defol git diyor.
You can pull up.
Evet, buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada inip görevi tamamlıyoruz.
You're sure it'll be okay there?
Um, sure.
All right.
Sonra ben şöyle dışarı doğru koşayım da.
You're wrong. I'll eat your sweet meats. Now get out of here.
Buradan dışarı doğru çıktık. Ve bakıyoruz. yüzde yüz olarak tamamladık görevi. Evet arkadaşlar, bir görevi daha yüzde yüz tamamladık. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum efendim. İyi günler. İyi günler.